Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizde son 10 yıldaki doğum sayılarını sizler için hazırladık. İyi seyirler. 2015 yılında Türkiye'deki doğum sayısı 1.336.908. 2016 yılı doğum sayısı 1.316.204. 2017 1.300.258. 2018 1.257.071. 2019 1.191.709. 2020 1.119.755. 2021 1.085.450. 2022 yılındaki doğum sayısı 1.040.860. 2023 yılındaki doğum sayısı 961.566'ya düşüyor ve doğum sayısı ilk defa 1 milyonun altına geriliyor. 2024 yılında ise doğum sayısı 937.559 olarak gerçekleşiyor. Verilerden de gördüğümüz üzere doğum sayısı son 10 yılda ülkemizde sürekli azalmış. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son 10 yılda ülkemizdeki doğum sayıları videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.